Bugün Bitcoin ve kripto para fiyatları için bayanlar ve baylar ve çılgın bir gösterge dönmek üzere ölüm kesişimi. Sadece herhangi bir ölüm kesişimi değil, çok çok özel bir tanesi. Ve her boğa piyasasında bu gösterge kesiştiğinde, bu arada burada bir kayak üzerinde oturuyorum, beni deli diye çağırın. Her neyse, son 12 yılda bu kesiştiğinde ölüm kesişimi, bu belirli zaman diliminde bunu nasıl çizeceğinizi ve kesişip kesişmeyeceğimizi nasıl söyleyeceğinizi tam olarak göstereceğim. Her seferinde tam bir ayı piyasası düşüşü yaşandı. Bunun mutlaka olacağını söylemiyorum ama bunun olup olmayacağını nasıl takip edeceğinizi tam olarak anlatmak istiyorum. Burada biraz rüzgara karşı gitmem gerekiyor. Hadi doğrudan grafiklere geçelim. Ticaretlerimden ve her şeyden bahsedeceğim. Hadi doğrudan başlayalım. Ve evet, bu haftalık bir gösterge değil mi? Ve bu ölüm kesişimi EMA, üstel hareketli ortalama haftalıkta ve bu 50 dönemlik 50 haftalık hareketli ortalama ile 200 haftalık hareketli ortalamanın, yani uzun vadeli hareketli ortalamanın kesişimidir. 200 hareketli ortalama turuncu çizgidir. 50 haftalık hareketli ortalama üstel yeşil olandır. Ve ne zaman görsek biliyor musun? Yeşili maviye çevireceğim çünkü mumlarda zaten yeşil var. Bunu hemen yapayım. Biliyor musun? Bunu böyle bırakacağım. Her geçtiğinde bir ayı piyasamız oluyor. Aslında bunun olduğu son örneği göstereyim. Kasım ayında oldu. Geçtik. Boom, ayı piyasası. Ondan önceki zaman tabii ki önceki boğa piyasasından önceydi. Tam burada. 2019 kesişme boom ayı piyasası 8000 dolardan 6400'e kadar düştük. Hatta 2013 yılına geri dönsem bile sayın bayanlar ve baylar, 2014 yılının Temmuz ayı hafta sonu burada geçtiğimizde 450 dolardan 130 Amerikan dolarına kadar düştüğümüz bir ayı piyasasına girdiğimizi gördünüz. Her seferinde bu kesiştiğinde ayı piyasası anlamına geliyor. Şimdi bizim kesişmemiz için ne olması gerekiyor? Bununla ilgili ne bekleyebiliriz ve kesişecek miyiz? İşte bunun hakkında konuşmak istiyorum. Telefon aslında buranın altına düştü. Burada kayıkta çekim yaparken daha profesyonel olmam gerekiyor. Ama eğer gerçekten ticaretime geçersek görebilirsiniz. Bir saniye. Bu işlemin hala açık olduğunu sayın bayanlar ve baylar ve hala 9 milyon Amerikan doları civarında gerçekleşmemiş kar elde ettiğinizi, gerçekleşmiş karların ise yaklaşık 15.3-15.4 milyon Amerikan doları olduğunu görebilirsiniz. Şimdi soru şu ve herkesin soracağı şey, tamam Chris, güzel, bu hiç başarısız olmayan bir gösterge ama kesişecek mi? Ölüm kesişimini gerçekten görecek miyiz? Peki hadi bunun hakkında konuşalım. Gördüğünüz gibi yeşil çizgi 50 dönemlik hareketli ortalama zaten aşağı doğru eğimli. Turuncu çizgi ise yatay hale gelmek üzere.
Temelde EMA'nın potansiyel bir kesişimi için bir ön ayı piyasası gereksinimleri. Ancak henüz kesişmedik ve bunu aklımızda tutmalıyız. Bu arada sevgili bayanlar ve baylar, bunu daha önce gördünüz mü bilmiyorum ama aşağıda sabitlenmiş yorumda sağlık kanalıma yeni bir video yükledim. Viseral yağı, göbek yağını yok etmek, karın kaslarına sahip olmak ve aslında yaşamınızı 10-15 yıl uzatmak için dünyanın en kolay diyeti. Bunu burada 4,5 dakikada açıklıyorum. Sadece bu da değil. MM Sağlık kanalının her abonesi için yakında bir çekiliş olacak. Aşağıdaki sabitlenmiş yorumdaki bağlantıya tıklayın. Bu 4 dakikalık video viseral yağınızı azaltmak, ömrünüzü uzatmak, baklava kaslarına sahip olmak ve inatçı karın yağınızı azaltmak için tam olarak optimal bir diyeti gösteriyor ki bende de biraz kaldı. Hadi kripto içeriğine geri dönelim. Ama aşağıdaki sabitlenmiş yorumda çekiliş, viseral yağ azaltma, ömrünüzü artırma. 4 dakika. Bunu plajda yapıyorum. Gerçekten çok eğlenceli. Her neyse, üzgünüm, burada telefonda grafiği çizmek istedim ama ikinci telefonumu kullanmam gerekiyor çünkü kayaktayım. Yani buraya gidersek birinci gereksinimi görebilirsiniz. Turuncu çizgi 200 haftalık hareketli ortalama yatay gidiyor. Evet, bu yerine getirildi. İkinci gereklilik elbette bir boğa piyasasından sonra her zaman yeşil çizgi EMA, 50 dönemlik EMA'nın aşağı eğimli olmaya başlamasıdır. Bu da zaten yerine getirildi. Şimdi eğer başlarsak, eğer yana doğru aşağıya gitmeye devam edersek bu yine 2-3 ay daha sürecek. Ama bir ayı piyasası bu ölüm kesişimi ortaya çıkmadan önce başlayabilir. Ölüm kesişimi sadece son 10 aydır. Ancak eğer yukarıya doğru başka bir yükseliş alıyorsak 50 dönemlik eğrinin tekrar yukarı eğimli olmasını gerektirmeyebiliriz. Ama önleyebiliriz, uzatabiliriz. Kesinlikle gerekli olan yani bir boğa piyasasının gerçekleşmesini. Yani tek mesele eğer değil. Tek soru bu boğa piyasası, ayı piyasasının o göstergeye göre ne zaman teyit edileceği. Eğer yakında büyük bir artış olursa bu daha sonra olacak. Eğer önümüzdeki 4 hafta içinde olmazsa ölüm kesişimini göreceğiz ve bu muhtemelen bir ayı piyasasını doğrulayacak. Bu anlamanız için çok önemli olan gecikmeli bir göstergedir. Bize anında sinyal vermez. Bize en az bir ay, belki daha uzun süre gecikmiş bir sinyal veriyor. Ama bunu sizinle paylaşmak istedim ki kendiniz çizebilin ve bu gösterge ne zaman değiştiğinde kendinize söyleyebilin. Çünkü şimdiye kadar hiç yanılmadı. Bu konuda ne düşündüğünüzü bana bildirin. Saygıdeğer hanımefendiler ve beyefendiler, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz ve bir sonraki videoda çok yakında görüşeceğiz.